Herkese merhaba. Bugün sizlere Phantom Wallet cüzdan kurulumunu göstereceğim. Solana ekosisteminde kullanılan en popüler cüzdanlardan birisi şu anda Phantom Wallet cüzdanıdır. Videoda cüzdanın nasıl indirileceğini, nasıl kurulacağını bahsedeceğim. Şu şekilde gideceğiz. İndirme ve kurulum, cüzdan oluşturma ve güvenlik, cüzdan kullanımı ve güvenlikle ilgili birkaç ipucu verdikten sonra videoyu bitireceğim. Şimdiden iyi seyirler. Evet, ilk adım olarak indirme ve kurulum işlemini yapacağız. Şimdi phantom.com sitesine girdikten sonra, yani bunun resmi sitesi olduğuna dikkat edin. Herhangi bir virüslü siteye falan girmeyin. Ben zaten bunu açıklamalar kısmında da paylaşacağım resmi sitesini. Şimdi buradan indirme seçeneğine tıklıyoruz. İndirme seçeneğine tıkladıktan sonra buradan tarayıcımızı seçiyoruz. Benimkisi Chrome olduğu için Chrome'u seçtim. Sonra Chrome'a ekle diye bir seçenek çıkıyor. Chrome'a ekle dedik. Evet. Uzantıyı ekle dedik. Şimdi uzantı yükleniyor. Benim biraz internetim yavaş olduğu için ondan bu kadar uzun sürdü. Normalde bir saniyelik, 2 saniyelik bir şey de şu anda internetimde bir sıkıntı var sanırım. Evet, tamam. Şu anda Chrome'a eklendi. Chrome'a eklendikten sonra şimdi cüzdan oluşturma ve güvenlik ayarlarını yapacağız buradan. Şimdi yeni bir cüzdan oluşturun butonuna tıklıyoruz. Cüzdan oluşturuna tıklıyoruz. Şimdi burada güzel bir şifre belirlememiz lazım. Yani bu şifre gerçekten çok önemli. Bu şifreyi unutmamanız lazım. Bir kağıda, bir deftere, bir kitaba not edebilirsiniz bu şifrenizi. Tamam, oluşturduk. Kabul ediyorum dedik. Devam dedik. Şimdi asıl işin püf noktası, işin ayrıntısı. Yani bunları hiçbir şekilde unutmamanız lazım. Eğer ki şifrenizi olur da bir gün unutursanız bu kelimelerle şifrenizi sıfırlayabilirsiniz. Yani bu kelimeler olmadan asla ve asla şifre sıfırlaması olmaz. O yüzden bu kelimeleri yazarken tane tane net bir şekilde yazmanız gerekiyor. Herhangi bir yanlışlık olmaması lazım. Şimdi ben bunları tek tek kopyalayayım. Şuradan bir not defteri açayım. Not defterini açıyorum.
Şimdi evet, şuraya gelelim. Ve bunun sıralaması da çok önemli. Sıralamasına göre yapmanız gerekiyor. Tamam, kaydettim dedim. Devam dedim. Şimdi şu eklentiler kısmına gelelim. Evet. Cüzdanımızı açacağız. Direkt şifre istedi zaten. Şifreyi yazdık ve cüzdana giriş yaptık. Evet. Cüzdan oluşturmak bu kadar. Şifre sıfırlama işlemlerinde bu kelimeler olmadan hiçbir şekilde şifre sıfırlama yapamazsınız. Mesela diyelim ki Binance'ten veya herhangi bir borsadan buraya Solana yollayacaksınız. Şu al kısmına tıklıyorsunuz. Buradan Solana'nın QR'ına tıklıyorsunuz. İşte bu şekilde buradan yollayabilirsiniz. Direkt buradan telefondan QR'ı okutarak gönderici adresine de sol yazarak Phantom Wallet'ınıza sol yollayabilirsiniz. Yani işte bu işlemler bu kadar. Gönderirken de buradan gönderiyoruz. Yine işte ne göndereceksek Solana ise Solana'ya tıklıyoruz. Alıcı adresi yazıyoruz. Buraya da işte göndereceğimiz miktarı yazıyoruz. Sonraki diyoruz. İşte ufak bir fee kesiyor. Bu kadar. Onun haricinde herhangi bir işlem yok. Yani bu cüzdanı oluşturmadaki en püf nokta bu, dediğim gibi şu kelimeleri asla unutmamanız. Bu kelimeleri unutursanız hiçbir şekilde şifrenizi unuttuğunuz zaman da hiçbir şekilde hesabınıza giriş yapamazsınız. O yüzden bu kelimeler çok önemli. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yani kanala destek olup abone olup beğeni yaparsanız, beğeniye tıklarsanız bu videoların devamı gelmesi için beni teşvik etmiş olursunuz. Teşekkürler, iyi günler.